Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün btwin 500 kilometre saatinin çalışmama sorunundan bahsedeceğiz. Benim gördüğüm kadarıyla bu çok çabuk bir şekilde pil tüketiyor arkadaşlar. Altta bağlantısı var. Kablosuz olduğu için oradaki pil bittiği zaman genellikle görmüyor. Şimdi onu sökelim. Beraberce pilini değiştirelim. Bakalım sorunumuz çözülecek mi? Burayı söküyorum. Silikon bir koruma kabı bulunuyor. Bağlantı kabı. Bunu çıkartalım ilk önce. Şuradan sökeceğiz arkadaşlar. Saat yönü tersine çevirerek ben bir anahtar kullanacağım. Şu şekilde bakın. Şu araya takıyorum. Saat yönünün tersine doğru çeviriyorum. Görüldüğü gibi çıktı. CR2032 pil arkadaşlar. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Şurada bir yeri var. Bakın. Buraya bastırırsak pili atabilir. Görüldüğü gibi pili çıkardım. Yeni pilimiz sökelim ve yeni pilimizi takalım. Yeni pili oturtuyorum. Kapağını yerleştiriyorum. Daha sonra saat yönüne doğru çeviriyorum. Silikon kabına bağlantı yerine şu şekilde takıyorum. Bakın bu şekilde taktım. Janta takayım ve deneyelim. Janta taktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Genellikle bu pil sorunundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Ben bunu daha önce incelemiştim.
Çok soru sorduğunuz için böyle video çekmek istedim. Bunda bence biraz kronik sorun gibi arkadaşlar. Kullanmıyorsanız özellikle uzun süre pili sökmenizi tavsiye ederim. Yol bisikletinde duruyordu benim. Yaklaşık 2 aydır kullanmıyordum kıştan dolayı. Bir baktım çalışmıyor. Pilleri değiştireyim dedim. İlk önce alttaki pili değiştirdim ve düzeldi arkadaşlar. Şimdi size bunu da göstereyim isterseniz. Bunda da pil var. Kilometre saatini gidondan söktüm. Şu parçasını ilk önce çıkartıyorum. Daha sonra saat yönünün tersine doğru şurayı çeviriyorum arkadaşlar. Bakın yerinden çıktı. Daha yeni olduğu gibi şuraya bir anahtar takıyorum. Saat yönünün tersine doğru çeviriyorum. Böylece sökülmüş oldu. Bunun pili daha kaliteli arkadaşlar. GP gördüğünüz gibi. Bunun pil değişimi de bu şekilde oluyor. Benim pilim bitmediği için size göstermek için söktüm. Tekrardan takalım. Kapağını taktım. Yine saat yönüne doğru çeviriyorum. Gördüğünüz gibi gidon bağlantı aparatını yerine şu şekilde oturttuktan sonra saat yönüne doğru çeviriyorum. Tık diye bir ses geldikten sonra oturuyor arkadaşlar. Alttaki bağlantı parçası şu şekilde. Saat ayarı falan değişmiş. Bugünlük de size faydalı olmak için böyle video çektim. Lütfen bu tip videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza beğeni atmayı unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.